Şu anda basit bir olayı dahi gerçekleştiremiyoruz. Nedir o? Mesela Yahudi Siyonist Müslümana zulmediyor. Ne dedik bir dönem? Bunların mallarını boykot edelim. Edelim, edelim. Bir dönem böyle bir hızlı bir şekilde bu boykot işine giriştik. Sonunda adamlar kısa bir süre sonra bizi çok iyi tanıyan, bilen insanlar verdiler reklamı iki katına. Dediler ki bir alana bir bedava. Bir alana iki bedava. Müslüman ne boykot kaldı ne bir şey kaldı Müslümanda. Koştu o eşyaları, o markaları aldı. Aldı, ne dedi alırken de benim boykotumdan ne olacak canım, ne işe yarar dedi. Ben hesabıma bakarım dedi. Ben karıma bakarım dedi. Ne boykot, ne dava, ne mücadele, ne mücahede kalmadı Müslümanda. Bir alana bir bedava dediler, bu kadar. Ya da şu kadar şey alırsan bu kadar hediye dediler. Ne boykot kaldı ne de bir şey.